Pek görmek isteyeceğim durumda değil.
Ben yokken bir şeyler olmuş.
Yapacaksın bana. Seni hain. Sonunda yakayı ele verdin.
Demek sendin ha?
Üzgünüm evlat. Ama Ramo daha fazla güçlenmeden yok.
Ne olacak şimdi?
Geçmiş olsun. Eyvallah.
Ferman'la Ali rakip olacak öyle mi?
Aynen öyle. Ali'nin bundan haberi yok.
Hocam düzelir değil mi bu?
Ben deli meli değilim.
Uzun zamana vefa. Her şey.
Bir şeye ulaşabildin mi?
Olumlu hiçbir haber yok efendim. Hiçbir birim.
Sen Fikret'e kancayı taktığın gün benim için öldün. Kızımın öldüğü gün.